Hepinize, <clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber uzun zamandır oynamadığımız Clash of Clans oynayacağız. Ülkemizi size böyle göstereyim. Şunlar var. Belediye binam dokuzuncu seviye. Onu yapmayı düşünüyorum. İşte büyük büyü öğelerim bunlardır. Güç iksirim ve eğitim iksirim dolu. Hiçbirisine dokunmuyorum. Şöyle şuradakilerini de toplayalım. Şunu hızlandır yaptık. Oo, şunu yükseltsek çalı açılır. Şunu yükselttik. Muhafız kulübesi. Kupalarımızı görüyorsunuz zaten. Neyse, bu videoyu sabah çektiğim için o kadar enerjitik değilim. Ondan dolayı ne olur videoyu like atın. İşte görüyorsunuz, sabah sabah çekiyoruz. Ben bu klandan ayrılacağım. Ee, tamam ayrıldım. Kendime daha güzel oluşturacağım. Hmm, minimum belediye binası üç olsun. Hani herkes gelsin. Minimum kupa iki yüz. Gereken minimum kupa. İşte aynı. Bunu da iki yüz. Türü herkese açık olsun. Rozeti. Şu, ha, varmış bir sürü. Nasıl? Hayır, rengi siyah. Bu mu, bu mu, bu mu, bu kalsın, bu, bu daha güzel. Ben Beşiktaşlı olduğum için. Ama herkes gelsin. Herkes gelsin. Kulübün adı Beşiktaş. Yaptım. Artık şuradakileri ne yapalım? Rahat, rekabetçi, <clears throat> bağış yoğunluğu yapalım ve kırk bini verelim. kırk bin benim için bir şey değil ki. kırk bin. kırk bin benim için bir şey değil ki. kırk bin bildiğimiz kırk bin. Ay internet. Ay internet, ben senin. Oluştu mu? Yeah. Gençler işte böyle bir klan. Lan hadi ya, internet ne biçim ağırsın. Yok artık. Ay öleceğim.
Çekiyor çekiyor. İşte klanımı göstereceğim. Olmuyor. O zaman bir savaş yapalım mı? Savaştan sonra eğer internet bok gibi değil de adam gibi çekerse yaparız. Üzgünüm bok dedim. Bir şey olmadı la bok demiştir. Bir şey olmaz. Videoyu kapatacağım, o kaşınıyorsun. Ay boşlar. Ay güzel şeyleri var, saldıralım bir. Ne kadar güzel şeyleri var. Hepsi birinci, ikinci seviyedir ha. Galiba bunun bir challenge'ı var, challenge'ı. Birlikten bir ikiye bırakmış. Salaklar. Salaklar. Belki adam uzun zamandır girmiyor. Şu top. Top yedi mi altı mı belli değil. Şuraya bir tane. Ay bir tane senin ben. Toplayın hadi. Bir işi beceremiyorsunuz ha. Çiftli mi yapmalısınız? Ve a ben iki tane golem getirmişim. Bir tane getirecektim. Sen kimsin lan? Bir golem buraya, bir golem buraya. Pekka buraya, Walker buraya, iki ejderha buraya, iki ejderha buraya, iki büyücü buraya, iki büyücü buraya. Bir bir. Var var sen buraya geç. Uçur sen buraya gel. Öfke büyüsü bir size, bir de size. Size iyileştirme büyüsü de. Size zehir büyüsü. Oh ne güzel ne güzel ne güzel. Salakları yeniyoruz. Atlama büyüsü. Hoppala. Hoppala. Hadi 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 hadi. Oh, lıkır lıkır için lıkır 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 lıkır. Ulan golemlerim ölmüyor. Ama bir boka da yaramıyorlar. <clears throat> Artık onun golemler. <coughs> Ay ben koronalıyım, yaklaşmayın. Abone olun yeterdir. Yaklaşmanıza gerek yok. Ay. Ay.
Ulan havai fişek seni yakalayamayayım. Bastır. Allah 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 Allah. Şöyle bir ezik bir tane ülkeyi çok kolay yendik. Adamlarımızı boş ülkelere gö- göndermeyin ya. Sonra sinirleniyorsunuz. O iki tane özel şey gelmiş orada. Oha! O kaç elmastı lan? dört yüz elli idi. Oha! Elmaslarımı harcamıyorum ye. Ha, hepsini alabiliriz. Kahraman ikisini. Almayacağım. Bana ne bana ne almayacağım. Sen bir tane mi gitsen iki tane mi? İki sen git. Bir P K. Yok bir saniye. Evet. <laughs> Hatta niye öyle yapana kadar. Ulan dört yüz kaç elması göremedim. dört yüz oha. Yuh, yuh. Ve ben bunu alacağım. Ve ben bunu alacağım. Gençler bunu alacağım bunu. Bu bin elmastır benimki. Toplayacağım toplayacağım. Şu kalksın. Şu kalksın. Kalksın. Kalk kalksın. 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 Bu ne bu ne bu ne? Bu ne lan? Altı taş bulduk. Bunun içinde ne bok buldunuz? Bir bok toplamadınız. Oy elli üçüncü seviyeyiz. elli dörde çok az kaldı. İşte savaşçılarımızı görüyorsunuz. Cadı ve bebek ejderhaya çok az kaldı. Şurada okçum beşinci seviye oluyor. Pekkan ve ejderham iki. Barbarım beş. Şunu yükseltelim. Şunu da yükseltelim. Uy. Gençler ben buraya eğer... Oy, uykum geldi. Eğer bu ülkeye büyük, büyük koruyucuyu alırsam onun da videosunu çekeceğim. Bu Clash of Clans'ın ikinci videosu olsun. Eğer güzel bir izlenme falan gelirse hemen yarın başka bir video gelecek ama ne olduğunu ben de bilmiyorum. Ne gelirse. Allah ne verdiyse. Arkadan video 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 diyorlar lan. Bu ülkem güzel mi? Hadi bununla da bir savaş yapalım. Kıskandım. Kıskandım.
Şimdi diyorum ama o ülkeyle savaşıyorsun, bizi böyle yanlış bırakıyorsun. Oğlum gele gele buna mı geldik? Kimlerimiz var? Uy, barbar yedinci seviye. Gel. Hayvan barbarlar. Bir tane sen git oraya. Şu iki baltayla kır onların ağızlarını. Ağızlarını burnlarını. Kır. Bak şuna bir okçu göndereceksin. Çok yakışıklı. Şuna bir okçu yakışıklı. Şu okçuyu indirin. Okçuyu indirin. Okçuyu indirdik aferin. Şu baltalıyor. Vay celine gel. Oyunlar bitirdi de. Buradan devleri. Buradan da sizleri göndereyim. Buradan şöyle hemen bir boka yaramadı. Hadi lütfen bir yıldız, bir yıldız ya, bir yıldız ya, bir yıldız ya. Ama ya, ama, ama, ama. Pislikler. Pislikler. Yendik mi? Yüz zafer. Salak kimle, kimle gelmiş benim karşıma? Kimle gelmiş benim karşıma? Salak, ülkeme nasıl girebilirsin? Bunu, bunu keşke izleseydim, bak bir tane görecek. Hani oraya bir, bir küçük bomba koyardık ya. Aa gelmiş bunu kırmış salak. Bunu kırmış, sonra ben bununla onu öldürmüşüm. Bunda da bunda da. Ha ha. Bu dördüncü seviye, bu birinci seviye yüksel. Ha yükselmiyor. Bu da üçüncü seviye. Ulan bak. Bu biri rezil ettiniz. Bir rezil oldu. Ne yapalım? Hmm, ordular da gelmemiş mi? Bakalım buz büyücüsü ejderha kalmış. Eğitimini bitir, elli beş elması yok. Yok abicim yok. Ha, planımız işte böyle. Daha yeni hele şükür. Herkes gelsin. Herkes gelsin. Profilim. Profilim de böyle. Ne? Nerede? Ay. Deneyimli rekabetçi klan savaşları ligi. Aynı kadar komik. Ha bak bu yaşlı dedeyi alınca tekrar video çekerim. Dedim Barbar Kralı alınca video çekeceğim ama çekemedim. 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 Dedim okçu kraliçeyi alınca çekeceğim. Çektim. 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 Mümkün de çekemeyeceğim. Mümkün çekeceğim. Tabi bir yıl sonra. Ne lan? Bazen acayip acayip sesler çıkarabiliyorum.
Ne? Binanı sekizinci seviye yap, elli elmas. Oha, iki bin şey seviye atlama. Zaten direktman seviye atlıyoruz. Alay geçtim. Alay geçtim. Ulan fırın. Fırın bir milyon, bir milyon, bir milyon. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi sizin için parti var gençler. Parti, parti, parti. Köpecik. Köpecik. Sesini açalım bir. Sesi yok lan. Ulan ses full. Gençler ses full. Acaba bu oyunun sesi mi yok? Ay ses efektlerini falan. Heh. Biraz kısalım. Ta- Tamam. Hadi hadi size görüşürüz. İnternet bağlantısı kopmuşmuş. Bye bye.